Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle amigurumi muhabbet kuşu öreceğiz. Kuşu nerelerde kullanabileceğiniz tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ee, içerisine böyle bir aparat koyup çocuklara oyuncak yapabilirsiniz. Dilerseniz kafasına e, anahtarlık aparatı takıp anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Saksılarınızın dibine koyup dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Nerede kullanacağınız tamamen size kalmış bir şey. Ben sadece size nasıl öre-, örülebileceğini göstereceğim. Renkleri de farklı olacak. Kafası sarı olacak bu arada. Gövdesi yeşil olacak. Kanatları yeşil olacak. Siz, e, kafadan başlayacağız örmeye. Siz renklerini nasıl istiyorsanız kendiniz, mavi olabilir, beyaz, mavi beyaz olabilir. Gövdesi beyaz olabilir ya da mavi olabilir. Kafası, e, mavi olabilir, gövdesi beyaz olabilir. Siz nasıl örmek istiyorsanız tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben ipimi Gazzal kullanıyorum. Gazzal Baby Cotton. X large değil, normal Gazzal Baby Cotton arkadaşlar. Yeşil ipim de aynı şekilde. Aynı marka ipleri kullanmaya, e, çalışıyorum ki ipte kalınlık, incelik, e, fark etmesin. Ördüğümüz malzeme güzel dursun, tok dursun. E, çünkü ipler inceliyor, kalınlaşıyor, birbirini takip eden renkler olmuyor. O yüzden ben, e, tek marka kullanıyorum. Gazzal Baby kullanıyorum kuşumda. Tığım iki numara, bir yetmiş beş milim arkadaşlar. Kamera netlemedi. Heh, şöyle. Şöyle göstereyim. Hı. Gazzallarda bu tığ numarası genelde, e, örgünüzü daha güzel yapıyor. Daha güzel örmenizi sağlıyor. Dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Önce sihirli halkayla başlıyoruz her zamanki gibi. Sihirli halkamızı ben şöyle başlıyorum. Orta parmağıma ipi dolayarak şöyle bir tane çekiyorum. Daha sonra, e, ip alıp bir kere daha, e, çekiyorum şöyle. Kameranın arkasından örmek gerçekten zormuş. Kameradan bakıyorum şu an. Netlemiyor bir de. Hah, şöyle arkadaşlar. Şimdi, e, altı tane sık iğne yapıyoruz. Bir tanesini yapmıştık. iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle çekerek. Heh. Daha sonra her bir sık iğnenin içerisine ikişer tane batarak altı sık iğneyi on iki sık iğne haline getir-, getiriyoruz arkadaşlar. on bir ve on iki. Buraya bir işaretleyici takalım arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için tam şu on ikinci ilmeğin arasına. Yeni başlayan arkadaşlar için sıkıntı olmasın. Şöyle on ikinci ilmeğin arasına bir tane işaretleyici taktım. Daha sonra buradan devam ediyoruz. Üçüncü sıramız. Birinci sıramız, ikinci sıramız. Üçüncü sıramızda bir sık iğne bir arttır. Yani bir tane örüyoruz. Bir sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir arttır. Yani bir sık iğneye iki tane bat. Bir, iki. Bu sıra sonunda toplamda on sekiz sık iğnemiz olacak arkadaşlar. on sekiz. Bir sık iğne, bir arttır. Bir, iki. Bir sık iğne, bir arttır. Bir, iki. Bir sık iğne, bir arttır. Bir, iki. Bir sık iğne, bir arttır. Bir sık iğne, işaretleyicimize bir arttır ve son arttırdığım ilmeğin içerisine yine işaretleyicimi takıyorum. Bu sıra sonunda toplamda on sekiz sık iğnemiz oluyor arkadaşlar. Şuradan sayıyoruz. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz.
Buradan devam ediyoruz. Dördüncü sıramız. Dördüncü sıramızda da iki sık iğne bir arttır yapıyoruz arkadaşlar. iki sık iğne bir arttır. Dördüncü, dördüncü sıramızdan devam ediyoruz arkadaşlar. iki sık iğne bir artır olarak. bir, iki sık iğne. Üçüncü sık iğnenin içerisine iki kere batıyoruz. Bir arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Bir arttır. bir, iki sık iğne. Üçüncüye bir arttır. Aynı ilmeğin içerisine iki kere batıyoruz. Bir tane arttırmış oluyoruz. bir, iki, bir arttır. Sıra sonuna kadar işaretleyiciye kadar iki sık iğne bir arttır, iki sık iğne bir arttır şeklinde işaretleyicimize kadar geliyoruz arkadaşlar. iki sık iğne bir artır olarak dördüncü sırayı tamamladım ben arkadaşlar. İşaretleyicimi de taktım son ilmeğimi. Bu e, dördüncü sıradan sonra beş, altı, yedinci sıraları hiç artırma eksiltme yapmadan üç sıra yirmi dört sık iğne örüp geliyoruz arkadaşlar. Ben üç sıra e, yirmi dört sık iğne ördüm arkadaşlar. yirmi dört sık iğne kuşumuzun kafası oluşmaya başladı. sekizinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. sekizinci sıramızda üç sık iğne bir artır yaparak otuz sık iğneye ulaşmış olacağız. üç sık iğne bir artır.